Herkese merhaba, Tezer Beğenmiş Ben kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıktan da anlayacağınız gibi kitaplığıma yeni eklenen kitapları paylaşacağım. Bir tane bile kitap almak gibi bir niyetim yoktu aslında. Fakat yeni yılda yeniden kitaplara zam gelecek korkusuyla şunu da alayım, bir tane daha alayım derken günün sonunda bir sürü kitap almış oldum. Bunların bazılarını sahaftan aldığım için aslında şanslıyım. Uygun fiyata almış oldum. Bazılarını Amazon'dan, bir de TÜYAP Kitap Fuarı'na gidince oradan da birkaç tane alınca ve epey çok oldular aslında. Şimdi hızlıca bunları paylaşacağım sizlerle. Aralık ayında pek video paylaşamadım. Çekme fırsatım olmadı. Benim için yoğun bir aydı. Zaten çok fazla kitap da okuyamadım. Ocak ayında paylaşınca göreceksiniz. Örneğin iki bin yirmi iki yılında okuyup çok sevdiğim kitapları paylaşmak istiyorum sizlerle. Çünkü gerçekten çok iyi kitaplar okudum iki bin yirmi iki yılında farklı türlerde. Bunları artık Ocak ayında paylaşacağım. Şimdi hemen e, kitaplara geçeceğim. İlk önce e, hediye bir kitapla başlamak istiyorum. Ve hemen arkasından beni aslında ilk alışverişe sürükleyen kitabı göstereceğim sizlerle. Çok heyecanlanmıştım çünkü gördüğüm zaman. E, Portekiz'in Yüce Dağları bir arkadaşımın hediyesi. Ben hatırlarsanız Vadim O Kadar Yeşildi kitabını okurken çok beğenmiştim ve e, bir arkadaşıma hediye ettim. Çünkü onu da çok seveceğini tahmin ederek. O da Portekiz'in Yüce Dağları'nı bana gönderdi. Sen de bence bunu seversin dedi. Kitabı okudum. Aralık ayında okudum. Bununla ilgili düşüncelerimi Ocak ayında paylaşacağım. Ve şimdi e, alışverişime neden olan kitabı aslında göstereceğim. Bunu almamış olsaydım belki de diğerlerini almazdım. Bir kere başlayınca alışverişe bunun sonu geliyor biliyorsunuz ki. Bu bence çok özel bir kitap. Bunu Instagram'da birin, birinde gördüm ve e, kitabın adı falan da yazmıyordu. Böyle elinde tutuyordu sadece. Bayağı peşine düştüm. E, fotoğraftan anlamaya çalıştım hangi kitap olduğunu, bulamayınca sordum, öğrendim ve e, ciltli olması da çok cezbedici. Mark Twain'in e, Toplu Kısa Öyküleri, Alfa Yayınlarından çıkan. Bu bayağı oldukça kalın. İçinde tamamen Mark Twain'in öyküleri var. Mark Twain'i ben zaten çok seviyorum. Onun bakış açısını da çok seviyorum ve onun e, bu kadar çok öyküsünün bir arada olması e, beni gerçekten çok heyecanlandırdı. Alfa Yayınları'nın bu ciltli kitaplarındaki baskısını da beğeniyorum aslında. O yüzden bunu aldım. İlk aldığım kitap buydu. Bunu tabii ki bir seferde açıp okumam. Aralarda okurum, zamana yayarak okurum ama gerçekten çok heyecanlanıyorum Mark Twain'in öykülerini okumak için. Çünkü onun diğer kitaplarını okuyup çok sevmiştim. Bakış açısını özellikle sevdiğim için bu kitabı da hiç düşünmeden aldım. Burada birkaç tane sahaftan aldığım kitaptan önce Furkan Çalışkan'ın Kitabe Yayınlarından çıkan bir şiir kitabı var. Kutsal Jeneratörler. Tesadüfen e, Furkan Çalışkan'ın söyleşisine denk geldim. E, orada da kitaplarını hediye ediyorlardı imzalayıp. Bunu da imzalayıp e, hediye almış oldum. Şiir okumayı zaten çok seviyorum ve Furkan Çalışkan'ın bir tane daha şiir kitabı var bende. E, onu da sevmiştim. Bunu da umuyorum ki severek okuyacağım.
E, ve sahaftan aldığım kitaplar var. Bunlar son aldığım kitaplar. E, benim oturduğum yere yakın bir sahaf var ve gerçekten çok güzel kitaplar oluyor. Çok iyi kitaplar denk geliyor orada. Oldukça da uygun fiyata satıyorlar. on lira, yirmi lira gibi fiyatlara e, güzel kitaplar alabiliyorum. Nazlı Eray, Arzu Sapağında İnecek Var. Nazlı Eray aslında tanımıyordum ben fakat e, editörlük eğitimi alırken orada Nazlı Eray'ın bir öyküsü üzerine çalışmıştık ve orada dili beni çok etkilemişti. Çok farklı bir e, büyüsü vardı bence. E, o yüzden Nazlı Eray'ın bu kitabını da görünce hemen almak istedim. Pınar Kür ben daha önce hiç okumadım. E, en son sahafa gittiğimde orada e, epey Pınar Kür kitabı vardı. Bir an gaza gelip hepsini almak istediysem de iki tanesini alarak durdurdum kendimi. Bunlardan bir tanesi e, Yarın Yarın. Bunların hepsine e, arka kapak yazılarına, yorumlarına bakarak karar verip aldım. Ve bir diğeri de Hayalet Hikayeleri. Eğer siz e, okuduysanız Pınar Kür, kalemi hakkında bir fikriniz varsa ve bu kitapları okuduysanız bana fikirlerinizi e, yazabilirsiniz. Daha sonra e, bunlar bir arkadaşımın hediyesiydi yanlış hatırlamıyorsam. E, sevgili Mahmut'un. Bir tanesi e, Cicero'nun Devlet Üzerine. Felsefe okumalarını sevdiğim için e, çok teşekkür ediyorum tekrar. Bunu hediye etmişti bana. Ve bir diğeri de e, Metin Dart'a ait bir kitap. E, Zelambur'un Sıradan Bir Günü. Daha önce tanışmadığım e, bir isim. O yüzden merak ve ilgiyle okuyacağım kitaplardan bir tanesi. Yorumlarını ve alıntılarını çok beğenip, çok merak edip aldığım kitaplardan bir tanesi Eve Dönmenin Yolları. Bunu birçoğunuz okumuşsunuzdur. Ee, geçen ay özellikle sosyal medyada çok paylaşılıyordu. Ben de onların etkisinde kalarak aldım. Bunu sanırım e, sahaftan almadım. Yeni almıştım diye hatırlıyorum. Ve e, yine birçoğunuzun çok severek okuduğu bir yazar. E, McEwan'dan Çocuk Yasası'nı aldım. Normalde popüler, çok fazla böyle e, okunan ve çok fazla yorum yapılan kitapları almak gibi bir huyum yok. Fakat bunu sahafta görünce e, oldukça da uygun bir fiyata e, ve iyi bir kitap olduğundan da emin olduğum için e, bu fırsatı kaçırmadan almak istedim. Murat Han Mungan çok severim zaten. Murat Han Mungan'ın e, Çador adlı bu kitabını yine sahaftan aldım. Ve bununla birlikte yine sahaftan Murat Han Mungan'dan Kadından Kentler. Murat Han Mungan da benim e, lise yıllarında Kırk Oda adlı e, hikaye kitabıyla tanıştığım, bakış açısını çok sevdiğim ve kalemini de e, kullandığı farklı kendine has tarzını da çok sevdiğim isimlerden bir tanesi. Daha sonra bunları da e, sahaftan aldım. Evet, hepsini sahaftan almış gibi görünsem de burada başka kitaplar da var. Feride Edgü'nün, Feride Edgü'yü zaten çok severim. Hakkari'de Bir Mevsim'i çok sevmiştim fakat e, Tezer Özlü ile olan mektuplarında da onun biraz daha iç dünyasına girebilip biraz daha e, düşüncelerini aslında anladığım için biraz daha fazla sevdim. Yeni ders notlarını aldım Feride Edgü'nün.
Ve bunun içerisinde şiirleri var. Ee, biraz göz attım. Oldukça güzel, sevdiğim tarzda şiirler. Demir Özlü'nün bir kitabını aldım. Bir Beyoğlu Düşü. Demir Özlü'nün bir tane daha kitabı vardı bende. Ee, onu da okurum kısa zamanda. Ve bir tane e, Gizli Günlük. George Sand isimli birinin Gizli Günlüğü. Bu benim çok ilgimi çekti. E, arka kapak yazısını anladığım kadarıyla e, tıpkı e, benim gibi sıradan insanların yazdığı sadelikle yazılmış günlükler bu. E, samimi, oldukça samimi bir dilde yazılmış günlükler ve e, tarihi e, beni biraz da cezbetti. bin sekiz yüz seksen üç yılından başlıyordu yanlış hatırlamıyorsam. bin sekiz yüz seksen üç yılında yaşamış bir insanın oldukça samimi ve sıradan günlerini anlatan bir günlük benim için oldukça ilgi çekici, çok merak uyandırıcı o günlere dair bir şeyler okuyor olmak. O yüzden bunu da aldım. Sahaftan aldım on beş liraya. Ve e, Gündüz Vasaf e, zaten hangi kitabıydı? Cehenneme Övgü kitabını çok sevmiştim. Farklı bir tarz olduğu için yine. E, farklı farklı bakış açılarından faydalanmak benim çünkü çok hoşuma gidiyor. Onun e, Cennetin Dibinde zaten merak ediyordum. Yine sahafta görünce hemen bunu da kitaplığıma eklemiş oldum. Bir buçuk yıl ya da iki yıl oldu neredeyse diğer kitabı okuyalı. Bunu da yakın zamanda okurum. Alain de Botton zaten çok sevdiğim isimlerden bir tanesi. Bütün kitaplarını e, okumayı umut ettiğim isimlerden bir tanesi. Çünkü okuduklarımı çok sevdim. Onun bende olmayan kitaplarından bir tanesi yine. Hatta bunun varlığından da haberdar değildim ben. Görünce şaşırdım. Havaalanında bir hafta. Bunu da e, bir arkadaşımdan aldım diyebiliriz. Ve Adalet Ağaoğlu'nun Geçerken adlı kitabını da yine e, Alain de Botton'la birlikte almıştım. Bir başka kitap da yine e, bir yerde görüp e, aklıma yazıp ama nerede gördüğümü ve neden aklıma yazdığımı hatırlamadığım bir kitap. Kaan Aslanoğlu'nun Kuş Bakışı. E, alırken arka kapak yazısına yine baktım ama çok da eminim daha önce bir yerden e, bir göz aşinalığım olduğuna. E, umuyorum ki severek okuyacağım. Çok da bilinmedik, duyulmadık bir kitap. Eğer aranızda okuyanlar varsa fikirlerini söylerse tabii ki de çok mutlu olurum. Ve Sartre'ın Sözcükler adlı bu kitabını, bunu da nereden almışım? B K M'den almışım çünkü içinde fiş var. Ee, Sartre'ın özellikle Akıl Çağı kitaplığında okunmayı bekliyor. Bu da yine çok sevdiğim isimlerden bir tanesi. Sözcükler kitabı da e, oldukça meşhur ve hatta en sevilen kitaplarından bir tanesi. O yüzden bunu da e, hatta belki Akıl Çağı'ndan önce okurum diye tahmin ediyorum. Ve e, Aralık ayında değil de Kasım ayının sonuydu galiba. Boğaziçi Üniversitesi'nde bir etkinliğe gittim.
E, Murat Gülsoy'un bir etkinliğine. Daha önce tabii ki adını duyduğum, bildiğim bir isimdi. Fakat kendisi hakkında çok fazla fikir sahibi değildim. Hiçbir kitabını okumamıştım. Bakış açısını, düşünce yapısını, e, nelerden bahsettiğini, neleri kendine dert edindiğini bilmediğim bir isimdi. Orada onu dinledikten sonra acayip bir Murat Gülsoy fanı oldum. Çünkü e, son derece böyle benim e, tamamen insan profilini sığdırdığım bir tarzı var. Yani böyle alçak gönüllülüğüyle, mütevaziliğiyle, iyimser yaklaşımıyla, umut dolu sözcükleriyle e, çok ilgimi çekti ve e, epey Murat Gülsoy kitabı aldım ve bulduğum Murat Gülsoy videolarını, röportajlarını, e, eskiden e, yayınlanmış konferanslarını izliyorum. Çok ilgi duyarak. E, o etkinlikten hemen sonra Murat Gülsoy'un Nisyan adlı kitabını aldım. Çünkü orada e, bu kitabın hikayesinden de bahsetmişti ve oldukça ilgimi çekmişti. Daha sonra sahafta denk gelince İstanbul'da bir merhamet haftasını aldım. Eminim bunları da aranızda okuyanlar vardır. Ve e, okumak için sabırsızlıktan öldüğüm kitaplardan bir tanesi. Murat Gülsoy yine Büyü Bozumu, Yaratıcı Yazarlık adlı bu kitabını aldım. Bunu hemen hiç vakit kaybetmeden Ocak ayında okumayı planlıyorum. Ardından iki tane daha Murat Gülsoy kitabı var. Aslında bir tane daha var. Oysa herkes kendisiyle meşgul. Bu, bunlar en son yaptığım alışverişten Amazon'dan aldım bunları. Biraz indirim vardı ve e, Karanlığın Aynasında. Bunları da e, iki bin yirmi üç yılında okurum diye tahmin ediyorum. Bir de yine bunların arkasından göstermek istediğim hemen, e, bence hiç şaşırmayacaksınız. Murat Gülsoy ve Alper Tunç'un hazırladıkları Diyaloglar adlı bu kitabı aldım. Bu kitap çıktığında zaten görmüş, duymuş ve biliyordum. Fakat e, yani okumayı düşünmemiştim açıkçası. Fakat e, dediğim gibi Murat Gülsoy'u tanıdıktan sonra onun e, neler bildiğini, neleri bana verebileceğini öğrendikten sonra, e, öngördükten sonra aslında Diyaloglar kitabını da hemen aldım. Ve e, yine Ocak ayında başlamayı planladığım, çok merak ettiğim, aranızda okuyanlar varsa lütfen bununla ilgili fikirlerini yazsın. Aklın Gözü adlı şöyle bir kitap aldım. Bu kitap ilk önce e, Boğaziçi Üniversitesi'nin yayınlarından çıkıyormuş. E, o baskı sanırım biraz daha e, hoş, böyle ciltli, daha böyle kaliteli. Daha sonra Alfa basmaya başlamış. E, burada felsefe yazıyor, felsefe kategorisinde. Aklın Gözü bence çok ilginç bir kitap. Toplamda yedi bölümden oluşuyor. İyi ki aldım dediğim kitaplardan bir tanesi. E, toplamda yedi bölümden oluşuyor. Her bölümde farklı bir bakış açısını aslında size anlatmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Mesela birinci bölümde benlik duygusu. Benlik duygusunda Borges'ın bir hikayesini ele alıyorlarmış. E, o hikayeyi okuduktan sonra siz onu e, farklı açılardan, yani benlik duygusunu orada ele alarak e, biraz daha irdeleyerek okumanızı sağlıyor. Arkasından ruhu araştırmak. Ruhu araştırmakta da yine e, farklı bir hikayeyle o hikayenin içerisindeki ruhu araştırma e, yanını aslında biraz daha görmenizi sağlıyor. Onun dışında e, farklı farklı bölümler var. Yine yaratılmış benlikler ve özgür irade, iç göz gibi.
Bence oldukça insanın bakış açısını, farkındalığını güçlendiren ve okuduğum diğer kitapları da daha farklı bir gözle, daha e, araştırmacı, daha inceleyici, daha böyle irdeleyici bir gözle okumamı sağlayacak olan kitaplardan bir tanesi. Bu yüzden çok heyecanlıyım ve çok merak ediyorum. Buna da muhtemelen Ocak ayında başlayacağım. Ve e, Tevfik Fikret'in evine gitmiştim. E, hangi ayda artık bunu hatırlamıyorum. Eylül olabilir ya da Ekim'de olabilir. Orada Tevfik Fikret'in alt katında Şair Nigar'la e, ilgili bir oda vardı. Orada Şair Nigar'ın resimleri vardı ve e, ses kaydında da e, orayı anlatan ses kaydında da e, Şair Nigar'ın günlüklerinden bahsediyordu. E, biraz yaşamından da bahsedince zaten hemen merak ettim. Günlüklerin olduğunu duyunca mutlaka alıp okumalıyım dedim. Timaş yayınlarından çıkmış. Günlükler normalde iki ciltmiş fakat bir cildini yayınlamışlar. İkinci cildi orada müzede duruyormuş zaten. Ee, ikinci cildini henüz yayınlamamış Timaş ama ben birinci cildini aldım. Fakat o kadar çok eski kelime var ki hatta e, Ocak ayında başlamayı düşünüyordum buna da. Şu an Stefan Zweig'in günlüklerini okuyorum. O biter bitmez buna başlarım diye düşünüyordum. E, geçenlerde elime aldım bir bakayım dedim ama çok fazla eski kelime var ve eski kelimeler e, sayfanın altında değil, sayfa, e, kitabın en arkasında. Bu bence okurların hoşlanmadığı bir şey. E, bir de biraz daha sadeleştirilseydi keşke, günümüze uyarlansaydı birazcık daha iyi olurdu. Çok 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 anlayamayacağım kadar çok eski kelime var. O yüzden bunu ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Biraz pişman olduğumu söyleyebilirim. Yani okuyacağım bilmiyorum. E, Ocak ayında okumayacağım. Buna karar verdim. Çünkü e, büyük de bir kitap ebat olarak ve kalın da bir kitap. Belli ki bu yorucu bir okuma olacak. İlerleyen yıllara ertelediğimi e, söyleyebilirim. Bir de zaten şurada e, yeni yıl hediye kapsamında Bookinton aracılığıyla Can Yayınları'nın gönderdiği bir kitap var. Çok sevindim bunu görünce. E, Safahat-ı Kalp. Bunda da Şair Nigar Hanım'ın mektupları var. Ama çok akıllıca bir iş yapmışlar. Mektupların hem e, o zamanki dille yazılmış hali, eski kelimelerle yazılmış hali, hem de sadeleştirilmiş hali var. Yani bunu karşılaştırabiliyorsun. E, istersen e, eski kelimelerin olduğu halinde okuyabiliyorsun. Ya da e, ben bunlarla uğraşmak istemiyorum diyorsan sadeleştirilmiş, günümüz diline uyarlanmış halinde okuyorsun. Bence mantıklı. Keşke günlükler de böyle olsaydı. E, mektupları okurum. Mektuplarla biraz Şair Nigar'a olan merakımı gideririm. Günlükleri artık bilmiyorum ne zaman. Ve yine e, Can Yayınları'nın Bookinton aracılığıyla yeni yıl hediyesi olarak gönderdiği kitap Ahmet Büke'nin Yüklük. Ee, biz Bookinton'da e, arkadaşlarımdan biri Ahmet Büke'nin bir kitabını incelemişti ya da e, röportaj mı yapmışlardı hatırlayamadım tam ama e, orada ilgimi çekip merak etti, merak ettiğim, e, okumak istediğim isimlerden bir tanesi olmuştu. Ve Mundi Yayınlarından Bekir Ağırdır, Bize Yeni Bir Söz Lazım adlı bir kitap. E, merakla okuyacağım çünkü arkasında oldukça umut verici, oldukça akıllıca e, bir arka kapak yazısı var. Eğer ilginizi çekiyorsa biraz siyasi kitaplar e, inceleyebilirsiniz.
Bu kitap yine beni çok fazla heyecanlandıran kitaplardan bir tanesi. Ben zaten şiiri çok severim. Edip Cansever'i zaten çok severim. Hatta Tomris Uyar'ın günlüklerini okuduktan sonra e, orada Edip Cansever'le olan diyaloglarını, onunla olan arkadaşlığını, dostluğunu gördükten sonra sevgim biraz daha fazla e, arttı. Bunu da tesadüfen, e, hiç de adetim değildir gidip D N R gezmek, kitapçı gezmek. E, ama birini beklerken geziyordum ve orada kitaplara bakarken gördüm. İki satır iki satırdır kitabın adı Edip Cansever'in. Ve içerisinde Edip Cansever'in mektupları var. Ee, Edip Cansever gibi bir şairin mektuplarını okuyacak olmak, bilmiyorum, beni gerçekten çok fazla heyecanlandırdı. Alev, e, Ebu Ziya'ya mektuplar bin dokuz yüz altmış iki yılından bin dokuz yüz yetmiş altı yılına kadar yazmış olduğu mektuplar var içerisinde. E, arka kapak yazısı da muazzam ve, e, birkaç mektuba göz attım tabii ki. Çok etkileyiciydi. Ben bunu zaten Instagram'da paylaşmıştım görünce. E, ama o an ben almadım. D N R'dan tabii ki almadım. E, pahalı olduğu için. İnternetten alırım dedim. Ertesi gün internette hiçbir yerde bulamadım. E, hiçbir sitede bulamadım. Bitmişti. E, sonra, e, D N R'ın internet sitesinden aldım. Yine D N R'dan almış oldum. Çünkü baktım ki bulamayacağım. E, hatta Yapı Kredi'nin kendi sitesine bile baktım. Orada da yoktu. İki satır, iki satır dediğim gibi Edip Cansever'in o şairane, e, mektuplarının yer aldığı bir kitap. Arkasında şöyle bir, e, cümle var. İki satır, iki satırdır Alev Reis. Biz ki çoğu zaman iki satır için yaşıyoruz. Kimi zaman da kelime kelime, harf harf bakarız bu iki satırlara. Bence çok keyifli bir okuma olacak. Gelelim <laughs> TÜYAP Kitap Fuarı'ndan aldığım kitaplara. Ne kadar da azlar. Hatırlıyorum, ben YouTube kanalımı ilk açtığımda yüklediğim ilk video TÜYAP alışverişimde. Bir Kasım ayıydı. Yılını şu an gerçekten hatırlamıyorum ama, e, şunu çok ya, iki yüz kırk lira para harcamıştım ben o zaman ya da iki yüz yirmi lira gibi bir şeydi ve bir sürü kitap almıştım. E, belki otuz, yirmi, yirmi altı otuz arasıydı, tam hatırlayamasam da bayağı kitap almıştım o paraya. Şimdi, e, TÜYAP Kitap Fuarı'ndan dört beş tane falan kitap aldım. Bunlardan bir tanesi Fernando Pessoa. E, Fernando Pessoa'yı zaten ben çok seviyorum. Fernando Pessoa'nın şiirleri var içerisinde. E, onun şiirlerini okumak da benim için oldukça keyifli olacak ve içerisinde böyle, e, çizimler de var. Onlar da çok keyifli. Bu çizimler de, e, belli ki o şiirleri tamamlayıcı nitelikte. E, oldukça keyif alarak okuyacağım kitaplardan bir tanesi olacak. Fernando Pessoa'nın, e, Huzursuzluk kitabı ile ilgili bir yorum gördüm geçen Instagram'da. Gerçekten üzüldüm. Ben yorum yaparken bir kitap hakkında, şu an tamamen alakasız bu şey ama ben yorum yaparken bir kitap hakkında, e, Çok nadirdir bir kitaba kötü demem. Yani kitap kötü değildir. Muhtemelen kitap benim okuma tarzıma uygun değildir. Ee, yorum gerçekten çok ilginçti. Ee, Huzursuz kitabı, Huzursuzluk kitabı bence gerçekten güzel bir kitap. İnsanın zihninden geçenleri okumayı seven okurlar için. Ee, bir başka insanın yaşamla ilgili, yaşadığı minik anlarla ilgili düşüncelerini, duygularını, olayların onda bıraktığı izleri okumayı seven okurlar için bence çok şahane bir kitap. Ben çok sevmiştim. E, Fesa'yı görünce o huzursuzluk kitabı ile ilgili fikrimi de burada paylaşmak istedim. Yani biraz daha e, düşünerek, biraz daha geniş açıdan bakarak aslında yorumlamak kitapları sanki başka okurlar için biraz daha iyi olabilir. Ben etkilenmiyorum kesinlikle böyle şeylerden. Çünkü e, biliyorum, tahmin edebiliyorum her kitabın herkese hitap etmeyeceğini ama direkt böyle kitabı kötülediğiniz zaman hakikaten bundan etkilenen e, ve o kitabı alıp okumayacak okurlar ve takip eden insanlar var. Bu yüzden bence biraz dikkatli olmakta fayda var. Ve Aptallarla Ne Yapmalı? Bu kitabı daha önce de görmüştüm. E, fakat almamıştım çünkü oldukça fiyatı yüksekti. Hangi bir, bir mağazada görmüştüm. İnternette değildi. Kolektif yayınlarından e, Aptallarla Ne Yapmalı? Bu böyle bir farklı serileri sanırım onun. Bu kategoride bir sürü kitaplar var. E, ben bunu aldım ilk önce. Aptallarla Ne Yapmalı? Çok güzel kitaplar var. O yayın evine de bakmanızı tavsiye ederim. Bu ikisini e, fuardan aldım. Kitap fuarından. Bir de e, yine fuardan, e, Yordam'dan şu Kıtlık kitabını aldım. Bu da yine e, Yordam'ın edebiyatına güvendiğim için, hakikaten iyi kitaplar bastıklarını bildiğim için e, aldığım kitaplardan bir tanesi oldu. Ve nitekim e, Vadim O Kadar Yeşillik kitabını da zaten yeni okumuştum. Hala onun etkisindeydim. Umuyorum ki bunu da severek okuyacağım. Yine fuardan, destek yayınlarından Osman Balcıgil'in Afife Jale'nin e, hayatını inceledi. Nefesi Tutku Olan Kadın adlı bu kitabı e, almış oldum. Osman Balcıgil'i zaten gerçekten e, seviyorum dilini, anlatımını. Yeşil Mürekkebi, Celile'yi çok severek okumuştum. İnanıyorum ki bunları da severek okuyacağım. Aldığım bir diğer kitabı da Suat Derviş'in romanı İpek Sabahlık. E, ve biliyorsunuz artık hayat hikayeleri okumaktan ne kadar keyif aldığımı. Bunları da fuardan aldım ve fuardan aldığım son kitap, e, o gün hikayede sormuştum Instagram'dan size, e, okuyup en çok etkilendiğiniz kitap nedir diye. Çünkü fuara gidecektim ve bir tane de başkasının tavsiyesiyle kitap almış olayım dedim. Çok güzel. Benim de okuduğum, çok severek okuduğum kitaplar, e, kitap önerileri gelmişti. Onlardan bir tanesi Bakir İntiharlar. Kapağı da çok başarılı bence. E, tavsiye eden okura da güveniyorum. Umuyorum ki bunu da keyifle okuyacağım ve bunu aldım. Daha sonra bunları yine internet sitesinden aldım. Bunları e, fuardan almadım. Fuardan sadece bu az önce gösterdiklerimi almış oldum. Ve Edip Cansever'in Ben Ruhi Bey Nasılım? E, bu şiir kitabını aldım. Gerçekten çok seviyorum. Edip Cansever'in o kelime oyunlarına bayılıyorum. Çok çok başka bir büyüsü var bence. Ben Ruhi Bey Nasılım?
Bence çok e, etkileyici, çok sorgulayıcı bir şiir. En azından şiir okumayı sevmiyorsanız bunu okumanızı ve dinlemenizi dinleyebilirsiniz. Şiir seslendiren insanlar var. Ben aslında onu da çok seviyorum. İyi bir seslendirme ise dinlemenizi tavsiye ederim. Ben Ruhi Bey nasılım? Bence oldukça etkileyici. Emile Zola'nın ben de hep var zannettiğim, bu ay onu okuyayım dediğim ama her baktığımda da olmadığını gördüğüm bir kitabını aldım. Hayvanlaşan İnsan. Emile Zola da yine çok sevdiğim isimlerden bir tanesi. Ee, ben de bir tane daha var okumadığım kitabı. Germinal'i zaten çok severek okumuştum. Hayvanlaşan İnsan, bir de hatırlamıyorum adını. Bir kitabı daha var ama onu da merakla okumaya bekliyorum. Ve yine e, Instagram'da okuduğu kitapları ilgiyle takip ettiğim arkadaşlarımdan birinde gördüğüm, ben de artık alayım okuyayım bunu dediğim bir kitap. Bekleyecek vaktim kalmadı artık. Bunu da eminim siz de görmüşsünüzdür ve birçoğunuz zaten okumuştur. Yine aynı yazarın e, Otopsim adlı kitabını aldım. Bunu Menekşe çok sevmişti. O yazardan bir kitap okuyacaksan o bu olmalı gibi iddialı şeyler söylemişti. Kendisi çok sevmişti. Onu aldım. Menekşe demişken <laughs> yine Menekşe'nin ısrarlarıyla, ısrarları demeyeyim, ısrar yapan bir insan değildir ama e, kendisi benim tüm heyecanla e, okumak istediğim kitaplara eşlik ettiği için onun e, okumayı istediği bir seri bu. O yüzden ben de aldım. Ocak ayında başlayacağız bunu okumaya. Ve tesadüfe bakın ki e, biz bu seriyi aldıktan sonra, okumayı kararlaştırdıktan sonra Stefan Zweig'ın günlüklerini okumaya başladık ve o günlüklerde de sıklıkla bu yazardan bahsediyor. E, kitaptan bahsedeyim. E, Jean Christophe serisi. Bu toplamda üç kitaptan oluşuyor. Yapı Kredi Yayınlarından çıkan şöyle üç ciltlik bir kitap. Jean Christophe e, yazarıyla mektuplaşıyor Stefan Zweig o savaş günlerinde, ki Stefan Zweig'ın günlükleri gerçekten dehşet. Ocak ayında o kitabı anlatmak için çok sabırsızlanıyorum şimdiden. O savaşın yoğun olduğu dönemlerde çok mutsuz, e, çok melankolik olduğu zamanlarda sadece e, arkadaşından gelen mektuplar onu iyi geliyor, onu teselli ediyor. Yani o kadar çok seviyor, kalemini çok seviyor. Anlattığı kadarıyla da e, çok şairane bir dili varmış. Ve hatta bu kitaplardan da bahsediyor, bu seriden de bahsediyor günlüklerinde. Bu da güzel bir tesadüf oldu, hoş bir tesadüf oldu. Biraz daha e, iştahımızı kabarttı aslında kitaplara karşı olan. E, ve bunları o yüzden almış oldum. Ocak ayında okumaya başlayacağız Menekşe ile birlikte. Başka da bir şey almadım. E, sadece her yıl bunu yapıyorum. Bunu yapmak çok hoşuma gidiyor. Bazen yorucu da oluyor ama yine de e, vazgeçmiyorum bunu yapmaktan. Metis'in ajandasını aldım. Bu yılki teması da bence çok güzel. Arzu Hal. E, her yıl bunlardan alıyorum. Yani bunu ajanda ama minik, yani not almıyorum ben. Ajanda gibi kullanmıyorum aslında. E, çünkü her gün için böyle minik minik yerler var.
Ve ben bu kutucuklara bana o günü hatırlatan, ama muhakkak her güne yazıyorum, bana o günü hatırlatan minik minik notlar yazıyorum. Yıllar sonra görüp okuyunca zaten hatırlıyorsunuz hemen. E, hoşuma gidiyor. Bir yere gittiysem gittiğim yere, hiçbir şey yapmadıysam da hiçbir şey yapmadığımı, e, beni heyecanlandıran bir şey olduğunda mutlaka onu, e, bu yılki burada, e, normali beklerken de, çünkü normali bayağı bekledik. İşte içinde böyle gittiğim müzelerin, konserlerin, işte tiyatroların, sergilerin biletleri var. Onları koyuyorum. Veya yine beni çok etkileyen, çok çok etkilendiğim bir şey olmuşsa eğer, e, bu gereksiz bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. E, o gün bir şey satın alıyorum ve hani fiş de alıyorsunuz ya, ne olduğu hiç önemli değil. Bir su da olabilir marketten. Fişin arkasına bir şeyler yazıyorum. E, çünkü orada tarih de olsun, kanıt olsun diye. Ve o beni çok duygulandıran, e, beni çok iyi ya da kötü anlamda etkileyen olayı arkasına yazıp yine o gerek ilgili sayfaya koyuyorum. Böyle tuhaf alışkanlıklarım var benim. Bunu yapmak için yine iki bin yirmi üç yılında da bunu yapmaya devam etmek için de son olarak işte Metis'in bu ajandasını aldım. Yine çok, e, uzattım zannediyorum videoyu. Uzun bir video olduğu için şimdiden sizlerden özür diliyorum ve sabırla izlediğiniz için, eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize mutlu bir, umut dolu, zor olsa da, e, ki benim için gerçekten oldukça zor, umut dolu bir yıl diliyorum. Çünkü bunu yapmaktan başka da çaremiz yok baktığınız zaman. Umarım, e, hepimiz için çok iyi bir yıl olur. E, keyifle kitaplar okuduğumuz ve sağlıklı, e, ve huzur dolu bir yıl olur. Kendinize çok iyi bakın. Muhtemelen bir sonraki video yeni yılda olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.